Güzel yere geldik ha, Akropolis.
Evet.
Tarihi bir yer.
Tarihi bir yeri de görelim dedik.
Bak, çek şurayı da Akropol. Akropol mü, Akropolis mi?
Aklı ikisini de yazıyorlar.
İki tane ismi var. Ben Akropol diyeceğim ya.
Hepsi.
Akropol.
Sen nasıl istersen.
Burası Bergama'nın bir tarihi yeri. Doğaçlama takılıyoruz yine. Şu an zirveye çıkmaya çalışıyoruz. Zirvede de teleferik turları falan da var. Bunları da göreceğiz birazdan.
Arabalar burada durmuş.
Manzara.
Burada durup yürümüyorsundur herhalde.
İnşallah öyle değildir. Ama değildir ya, gidiyorlar.
Bence oradan bir giriş var Mehmet.
Akropol. Türkiye bir cennet resmen ya. Ne güzel yerler var.
Canım memleketim.
Memleketin değil ki burası.
Memleketim olarak söylemiyorum.
Canım ülkem diyeceksin.
Evet.
Park ücreti.
300 TL ne?
Ücretliymiş. Ben dönüyorum o zaman geri.
<laughs> Ticari taksi 80.
Yerim Akropol'ünü ya.
Otomobil 40 lira. Akropol. Teleferiğin giriş yerine geldik.
Buranın maketi olmuş burası. Eski hali. Böyleymiş eskiden. Şimdi buraya gezeceğiz böyle. Aynen maket yapmışlar.
Bahçe.
Bak bakalım.
Bunlar da var.
Bunları da yapmışlar.
Ev bile yapmışlar, ağaç bile yapmışlar.
Küçük minik ağaçlar.
Fani dünya dert küpü müsün?
Neler varmış? Kral sarayları, kütüphane.
En azından biraz esiyor, rüzgar var.
Dünya handır han içinde, yaşar o ruh can içinde. Rüya gibi gelir geçer insanoğlu gam içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün? Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün? Dünya döner değirmendir, insan içinde çavdardır. Bugün gelir yarın gider, dolup boşalan bir handır. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde.
Anne burası neresi? Anne burası hapishane mi?
Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün? Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün?
Çok güzelmiş.
Farklı bir atmosferi var.
Hoppacık.
Hey gidi koca dünya gam yükümüzsün. Söyle söyle fani dünya dert küpümüzsün. Hey gidi koca dünya gam yükümüzsün. Söyle söyle fani dünya dert küpümüzsün. Hey gidi koca dünya gam yükümüzsün. Söyle söyle fani dünya dert küpümüzsün. Hey gidi koca dünya gam yükümüzsün. Söyle söyle fani dünya dert küpümüzsün.